Bunun da güzel bir ağırlığı var. Bunu da gözetin lütfen. 2 dakika süresi var eşlerinizin. 120 saniyeye tekabül eder bir başka
Ne var?
Ben seni merak ettim.
Etme. Sen beni merak falan etme.
Alara, yapma böyle ne olur. Çok pişmanım.
Ne yapayım? Seni teselli mi edeyim? Of Rana, hiç halim yok ya.
Alara, ben çok aşık oldum. Cenk'in yaptıklarından gururum kırıldı. Ne yapacağımı bilemedim. Cenk'ten başka bir şey düşünemez oldum. Böyle yaparsam belki dedim. Belki.
Ben sana söylemedim mi? Bu çocuğun sevgilisi var. Sevgilimin kardeşi. Ben seninle bu sırrı taşıdım. Keşke ben en başından Su'ya söyleseydim ya.
Bak ben aklımı kaybetmiştim.
Ne geçti şimdi eline? En yakın arkadaşın sattığınla kaldın.
Beni sen anlamıyorsan kim anlayacak? Sen Ateş'in aşkı için neler yaptın?
Ben kimseye zarar vermedim.
Bak ne olur böyle kestirip atma. Bak ikimizin de kardeşi yok. Biz birlikte büyüdük Alara. Ben seni kaybedersem çok yalnız kalırım.
Kal. Aklın başına gelir belki.
Alara,
Ne? Belki o zaman seni sevenleri üzmemeyi öğrenirsin.
ben İstanbul'a dönüyorum. Fikrin değişirse ihtiyacın olduğunda yine gelirim.
Annemlere Cenk'le gidiyorum diyemem. Beni asla göndermezler.
Ne söyleyeceksin peki?
Burs aldım diyeceğim.
Aşk bursu.
Çok kırgınım sana. Ve bunu tamir edebileceğini zannetmiyorum.
Ama kabul ettin.
Sana bir şans veriyorum. Kalbim çok fazla kırık.
İkinci bir şans için dünyanın öbür ucuna gitmeye razıyım.
Tamam o zaman. Önce çeneni kapalı tut. Ben babamlardan okey alınca gidiş hazırlıklarına başlarız. Ama bunu kimsenin öğrenmemesi şart. Kimseye söylemeyeceksin.
Söylemem hayatım. Kime söyleyeyim ki zaten? Ben de.
Kim biliyor Cenk?
Ya Uzay biliyor bir tek.
Eyvah. E tamam yeter zaten. Bütün dünyanın öğrenmesi 5 dakika.
Onun şu anda bizle uğraşacak hali yok.
Bu hava iyileştiriyor beni.
İyileştirir tabii. Biliyor musun? Böyle eski zamanlarda falan böyle şey hastaları.
Umutsuz mu?
Ya yok öyle demek istemedim.
Umutsuz vaka sensin. Her şakayı yiyorsun. Anlat anlat.
Yani işte Bodrum'a gönderirlermiş hastaları. Bu bölgeye, Datça'ya falan.
Bunu ben de hissediyorum. Geldiğimden beri daha iyiyim. Ama sen de iyi geldin bana.
Ben mi? Ne yaptım ki?
Bilmem. Varsın ya. Bir de insan sana bakınca hayatta her şeyi çözermişsin gibi hissediyor.
Bunu bazen abim de söyler. Kelebek halleder der. Hoşuma gitmiyor değil.
Kelebek halleder. Güzelmiş.
Hiç değilse birimiz iyi olalım mı?
O ne demek ya?
Hiç işte ne bileyim.
Senin neyin var ki?
Ya bir arkadaşım Bodrum'dan gidiyor galiba. Ona canım sıkılıyor.
Kimmiş o?
Sen tanımazsın.
Temelli mi gidiyor?
Evet. Herhalde yani.
Uzağa mı gidiyor? Konuşursunuz face falan.
Tabii tabii konuşuruz.
Bu başka türlü bir arkadaş mı?
Kim? Yok. Yok canım bildiğin sıradan arkadaş.
Erkek mi kız mı?
Ya ne fark eder? Sağlıklı olsun da.
Kalkalım mı?
Hı? İyiydik. Oturuyorduk.
Esti biraz sırtıma. Hem yatayım gidip.
Peki sen bilirsin. E hadi.
Selam.
Aa, niye geldin?
Seni görmek istedim. Dertleşelim mi biraz?
Aç mısın?
İçim almıyor.
Ne oldu anlat.
Anneme yalan söyledim. Ya Amerika işini söyledim ama Cenk'i söylemedim. Kendim burs bulmuşum gibi anlattım.
Oha, hiç senlik değil.
Evet.
Niye?
Göndermez beni diye.
Ama öğrenecek er ya da geç.
Dikkat edersem öğrenmez.
O kadar mı istiyorsun gitmeyi?
Başka çaremiz yok ki. Görüyorum.
O ne demek ya?
Çıkış yok yani. Babamın eve döneceği yok, otelin açılacağı yok. Bari ben gideyim de hiç değilse başarılı olursam gelir herkesi kurtarırım.
Cenk'le emin misin peki?
Güvenimi çok kırdı ama seviyor beni ya. Ben de seviyorum onu.
Yok, sevdiği belli de tuhaf bir sevmesi var. Bana bak. Sen bu kalelerde yaptığı şovlara falan kapılmıyorsun değil mi?
Sen nereden biliyorsun kaleyi ya?
Ya işte yapıyor ya öyle hoşluklar. Hani kale lafın gelişi, kale kule.
Aslı, bana bak sen döndürme lafı. Ben sana anlatmadım kaleyi falan. Sen nereden biliyorsun? Söyleyecek misin?
İyi tamam. Kelebek de oradaymış. Ama sakın sana söylediğimi söyleme Su.
Ne arıyormuş orada ya?
Konsere çağırmışsın. O da gideyim demiş. Görmüş Cenk'in teklifini.
Benim onunla konuşmam lazım.
Ya dur! Su sana diyorum! Söyleme benim söylediğimi!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.